Merhaba arkadaşlar. Açık Öğretim Lisesi'nde ek sınav olmayacak mı? Öğrencileri neler bekliyor? Hepsini aktaracağız. Açık Öğretim Lisesi ile alakalı gelişmelerden haberdar olmak için abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Videoyu beğenirseniz öne çıkar ve sesimizi duyuyoruz. Hadi hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar, Açık Öğretim Lisesi'nde ek sınav olmayacak mı? Hayır, böyle bir şey yok. Yani ek sınav olmayacak diye bir şey kimse ama kimse diyemez. Çünkü e, baktığımızda şunu belirtelim ki ek sınav olmayacak diye kimse bir şey diyemez. Şu anda olacak diye de kimse bir şey diyemez. Onu da belirtelim. Yani biz sizlere diyoruz evet olabilir ama bu olabilir. Zaten olacak diye de bir şey demiyoruz. Ee, hemen belirtelim, olmayacak diye bir şey yok. Çünkü bakanlık bu sene evet kayıt işlemlerini erken başlattı ama ne kadar erken başlatsa da bu aslında baktığımızda ek sınavın olmayacağı anlamına gelmiyor. Çünkü böyle bir yazılı kural yok arkadaşlar. İlk önce e, kayıt olmaz, işte ilk önce ek sınav olur diye bir yazılı kural yok. O nedenle böyle bir şey olduysa bile Milli Eğitim Bakanlığı talep oluşturursak, yani ciddi bir şekilde talep oluşturursak biz Milli Eğitim Bakanlığı'na, o zaman ek sınav olur mu? Elbette olabilir. Bunu Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'in onayıyla zaten göreceksinizdir. İnşallah Mahmut Özer onaylayacak ve inşallah sınav olacaktır, ek sınav. Onu da sizlere belirtelim. Yani bu tamamen aslında baktığımızda Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'in onaylamasıyla olacak bir sınav ve öğrencilerin baskısıyla, yani bir baskı yapmamız gerekiyor. Milli Eğitim Bakanlığı iletişim hattını arayarak ek sınav talebinde bulunabilirsiniz. dört yüz kırk dört sıfır altı yüz otuz iki numarasını arayarak sizler de bu şekilde e, ek sınav talebinde bulunabilirsiniz. En önemli etkenlerden biri de bu ek sınavın olması için. Yani olmayacak diye bir şey diyemeyiz. Onları da sizlere belirtelim. Şu anlık videomuzun sonuna geldik. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.